Hangi kalp unutur? Gül bahçesine düşer gibi toprağa düşen, batan güneşleri. Toprağı vatan yapmak uğruna yaşlı, çocuk, kadın, erkek siper olup çiğnetmeyenleri. Bağımsızlığı Seddülbahir'de, Anafartalar'da, Gelibolu'da karşılayanları. Sırtında milletin onurunu taşıyanları. Nasıl unuturuz? Karanlığın perdelerini yırtıp ufku aydınlatan Mustafaoğlu Ali'yi, Hasanoğlu Ahmet'i, Yakupoğlu Rüstem'i. Geri dönmeyi bir an bile düşünmeden yola çıkanları. Bir yanımız varoluşumuzun ilham kaynağı Çanakkale, bir yanımız geçmişten aldığımız güçle yürüdüğümüz yarınlar. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere şehitlerimizi saygı, minnet ve rahmetle yad ediyor, Çanakkale Zaferimizin yüz sekizinci yılını kutluyoruz.